Merhaba arkadaşlar, Bouncing Dot projesini geliştirmeye devam ediyoruz. Bu bölümde e, ekranda bir yazı oluşturarak oyunun başlangıcında görünmesini sağlayacağız. Geçen dersimizde hatırlarsanız bir başlangıç ekranı yapmıştık. Top burada kendiliğinden sekiyordu. E, ekrana dokunulduğu anda ya da mouse'la basıldığı anda e, oyun başlangıç moduna geçiyordu. Ancak e, bu derste şöyle bir şey eklesek daha iyi olur diye düşündüm. Ekranın ortasında bir yazı olsun, e, başlamak için dokunun şeklinde bir uyarı mesajı verelim. E, bu şekilde oyuna başlandığı anda yazı kaybolsun ve oyun normal akışında başlasın. Bunu yapmak istiyoruz. Şimdi bunun için öncelikle bir yazı oluşturmamız gerekecek. Yani U I kısmına geldim, Game Object kısmından. Buradan bir text oluşturuyorum. Bu text değerine geldim. Bunun ismi ne olsun? Başlangıç. Şöyle yapalım. Başlangıç yazısı olsun. Başlangıç yazısı. Siz isterseniz farklı bir isim de verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlangıç yazısı, ilk önce bunun içeriğini düzenlememiz gerekiyor. Buraya arkadaşlar isterseniz Türkçe, isterseniz İngilizce bir mesaj yazabilirsiniz. E, tap to start, tap to play olabilir. Ya da oynamak için dokunun diye. Şimdi gelelim buraya. Ben Türkçe yazacağım. Oynamak için dokunun. Bu mesajı buraya yazdım. Şimdi bunun ayarlamalarını yapayım. Ee, ilk önce şuradan gelelim. Bunu biraz büyütmemiz gerekecek arkadaşlar. Şöyle alalım. Şöyle biraz büyütelim. Genişletelim. Ee, şimdi buradan yazı tipi vesaire özelleştirmeleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kafanıza göre nasıl istiyorsanız. Kalın yazı vesaire. Ee, sonra font size kısmına geldim. Burayı elli yapsak nasıl oluyormuş bir görelim. Şimdi bu yazıyı buradan alacağım. Şöyle ortaya koyduğum zaman biraz küçük oldu. yetmiş yapsak küçük geldi arkadaşlar. Hemen genişletelim. Şu şekilde iyi. Yazıyı şuradan ortalayalım hatta daha düzgün görünsün. Ortaladım. Şimdi bunu e, buradan tutayım. Şöyle ortaya doğru aldım. Şurada bir yazı. Yazının boyutunu arkadaşlar e, kendi isteğinize göre daha büyük, daha küçük, nasıl isterseniz ayarlayabilirsiniz veya farklı yazı tipleri import edip özelleştirebilirsiniz yazıyı. Önemli olan sistemin doğru çalışması. Şimdi yazıyı buraya koydum. Yalnız yazıyı daha büyük yapan arkadaşlar için şöyle bir durum olabilir. Eğer yazı şu altıgenin kenarlarına denk gelirse şu şekilde altıgenin arkasında görüneceklerdir. Ee, bunun sebebi layer, yani katmanlarla alakalı bir durum. Onun da çözümünü hemen anlatayım arkadaşlar. Bu altıgen objesinin içerisindeki parçalara bakıyorsunuz. Mesela bunlar neyden meydana geliyor? Kenar objesinden meydana geliyor altıgen. Şimdi kenarlara bakıyorum. Bunların sprite renderer komponenti içinde order in layer diye bir değer var. Yani bu objelerin sıralamasını belirtiyor iki D oyunlardaki. Yani diyelim ki kenarın order in layer'ı sıfır. O zaman yazının order in layer değeri bir olsaydı nasıl olurdu? Yazı Kenarlardan yukarıda görünürdü. Layer durumu böyle. Yani layer değeri en yüksek olan en üstte görünürken layer değeri düşük olan altta görünür arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi Canvas'a geliyorum. Biliyorsunuz yazılar Canvas'ın içerisinde yer alıyor. Canvas'ın order in layer değeri sıfır, kenarların da sıfır. İkisi de aynı olduğu için e, rastgele olarak bir tanesi üstte görünüyor. Ben şimdi e, layer olarak Canvas'ı yukarı taşırsam yazıyı düzeltmiş olurum. Şimdi gelelim Canvas'ın içerisindeki order in layer değerini bir yapalım mesela. Bakın yazı hemen üste çıktı arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu sadece yazılar için geçerli değil. Birden fazla obje üst üste bindiğinde onları sıralama yapmak istiyorsanız arkadaşlar order in layer değeriyle bunu yapabilirsiniz. Layer değeri en yüksek olan daha üstte, düşük olan daha altta görünür. Mesela bizim yazının da üstünde görünmesi gereken bir e, objemiz olsaydı ona da order in layer değeri olarak iki verebilirdik. iki değeri verseydik hem yazının hem kenarın üstünde gözükecekti. Çünkü layer değeri ikisinden de yüksek. Şimdi biz bunu bir yaparak zaten şu anki durumu kurtarmış olduk. Daha fazla orada bir şey yapmaya gerek yok. Ee, bu işlem bu kadardı. Ee, yazıyı tekrar gelelim. <clears throat> Şuradan ortaya doğru alalım. Şimdi burada duracak. Yazıya bir de animasyon ekleyelim istiyorum arkadaşlar. Ee, daha hoş görünmesi açısından hem de yazı üzerinde animasyon nasıl yapılıyormuş bunu da öğrenmek için. Şimdi animasyon yapacağım için birazdan animasyonu kaydetmem gerekecek. Onun için bir klasör oluşturuyorum buradan. Ee, bunun ismini animasyon diyelim. Animasyon dedim. Burada klasörü oluşturdum. Animasyon yapmak için e, Windows kısmından şuradaki Animation kısmına geldim. Animation penceresine tıkladım. Buraya animasyon penceresini getirdi. Şimdi buradan e, animasyon yapmak istediğim objeyi seçmem gerekiyor. Mesela ben başlangıç yazısı objesine animasyon yapmak istiyorum. Seçtim. Bakın burada Create diye bir buton var. Buna bastığım anda animasyonu oluşturacak. Oluşturalım. Şimdi bize kaydetmek istediğimiz yeri soruyor. Ben zaten animasyon klasörüne kaydedecektim. Sizler de ayrı bir klasör oluşturabilirsiniz ya da istediğiniz bir e, konumu seçebilirsiniz buradan. Zaten buraya kaydettiği için şu kısmı ellememe gerek yok. Buraya geldim, animasyona bir isim girmem gerekiyor. Ne diyelim? Yazı diyelim. Yazı animasyon olacak. Kaydet dedim. Buraya iki tane şey oluşturdu. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Bir tanesi animasyon. Yani bu kaydettiğim animasyonu şu, animasyonu şu oluşturuyor. Üçgen şeklinde olan şu e, kare şeklinde olan arkadaşlar animatör. Animatörün ne olduğundan bahsedeceğim çok detayına girmeden. Şimdi buraya geldi. Şimdi ben buraya add property e, diyerek buraya bir özellik eklemem gerekiyor. Ya da birden fazla da olabilir. Şimdi bu ne işe yarıyor? Şimdi ben yazıyla ilgili nasıl bir animasyon yapacağım? Yazının yeri mi değişecek? Yazını, yazının açılarıyla mı oynayacağım? Yazının E, boyutuyla mı oynayacağım? Ne yapacağım? Yani buna karar vermem gerekiyor. E, ben ne yapacaktım? Yazı büyüsün, sonra küçülsün istiyorum. Benim amacım bu. Bu animasyon için. Buraya geliyorum. Add Property diyorum. Şurada Rect Transform içine girdim. Bakın burada birçok şey var, e, değiştirilebilecek. Bizim işimiz boyutla olduğu için şuradaki scale değerini alıyorum. Mesela bir hareket ettirme işlemi yapsaydım, yani şu yazıyı şuradan şuraya götürüp sonra tekrar buraya getirecek olsaydım. Veya sadece buraya götüreceğim veya aşağıya götüreceğim. Yazının hareketiyle, yani position değeriyle bir işlem yapacağım için position eklemem gerekirdi. Ama ben scale ile ilgili işlem yapacağım. O yüzden buraya geldim, scale'e tıkladım. Bunun e, büyüklüğüyle ilgili, boyutuyla ilgili işlem yapacağım için. Şimdi animasyonu kaydetmeye başlamak için şuradaki e, kayıt tuşuna basmamız yeterli. Basıyorum. Şu andan itibaren kayıt açıldı. Şu an sıfırıncı karede. Mesela burada örnek vereyim. otuzuncu kareye geldiğimiz zaman, diyelim otuzuncu kare. E, bakın çubuk zaten otuza doğru geldi. otuzuncu kareye geldiğim zaman ben yazının e, scale değerleri e, kaç olsun istiyorum. Şuradan isterseniz şöyle göstereyim. Mesela yazıda şöyle büyütelim. Biraz büyüsün şöyle ekrana doğru. Bakın bir nokta kırk bir küsür e, bir değere geldi. Bu kadar büyüsün istiyorum. Hatta bu kadar büyümesin. Biraz daha az büyüsün. Aynen şöyle. Şu değere gelsin. Sonra buradan geliyorum. otuzuncu karede kadar bunu yaptı. otuz karede sıfırdan otuza gelene kadar büyüme işlemini yaptı. Şimdi de otuzdan altmışa kadar, yani yeni bir otuz aralığı giriyorum. otuzdan altmışa kadar da bunun küçülmesiyle ilgileneceğim. altmışı girdim. altmışta neler olacak arkadaşlar? Değerleri tekrar bire çekecektim zaten. Burada otomatik bire çekti. Bakın şöyle gelecek olursak. Şöyle bakın animasyonu böyle e, kare kare geçe, geçip izleyebiliyoruz. bire aldı. Almasaydı buraya elle bir yazacaktım zaten arkadaşlar. Bu şekilde e, ne demiş oldum? Animasyon başladı. otuzuncu kareye gelene kadar yazıyı büyüt. Benim belirttiğim değerlere kadar. otuzdan sonra da bunun küçülmesi komutunu verdim ve animasyon bu şekilde hallolmuş oldu arkadaşlar. Scale ile ilgili işlem yapacağım için, yani büyüklükle ilgili onu seçtim. Başka bir değerle işlem yapacak olsam onları da buraya koymam gerekiyordu. Animasyonla ilgili şu an çok fazla detaya girmeyeyim arkadaşlar. Temel olarak bu şekilde çalışıyor animasyon. Sadece yazılar için değil, tüm objeler için bu şekilde animasyonlar yapılabilir. Şimdi animasyonun kaydını bitirmek için e, şuradan bastım. Animasyonu zaten buraya kaydetmişti. O yüzden burayı kapatabiliriz şu anda. Bakın animasyonumuz bu. E, nasıl çalıştığını görmek için oyunu baş, başlatınca zaten birazdan göreceğiz. Şurada da bir animatör var. Animatörü tıklayıp şuradan animatöre girersem bunun içinde bir takım şeyler göreceğim. Ama şu an ders animatör odaklı bir ders olmadığı için detayını çok anlatmayacağım arkadaşlar. Zaten şöyle hemen basitçe bahsedeyim. Bir tane animasyonumuz olduğu için entry ile, entry ile bağlanmış. Yani sürekli olarak yazı animasyonunu bu oynatacak demek. Eğer birden fazla animasyon olsaydı bunların arasında make transition diyerek bağlar oluşturmamız vesaire gerekiyordu.
Onu farklı bir derste, animatörle ilgili olan derste e, detaylarını anlatırız. Şimdilik bunu bilmeniz yeterli. Bu animatör, kısaca şunu söyleyeyim. Objenin animasyonlarının yönetilmesini sağlıyor. Benim elimde bir karakter var. Karakterin yürüme animasyonu var. Koşma animasyonu var. Zıplama animasyonu var. Bu animasyonları yönetiyor arkadaşlar. Olayı bu. E, detaylarına farklı bir derste değiniriz. Bu da animasyonun kendisi. Bu animasyon az önce kaydettiğim animasyon klibi. Bu da animasyonların yöneticisi. Zaten bunu yaptığım anda bakın başlangıç yazısına geleyim. Ona otomatik olarak animatör adında bir komponent eklenmiş. Ve şuradaki, şuradaki dosyayı almış buraya koymuş. Yani animasyon yöneticisini buraya koymuş. Animasyon da burada. Bu buradan animasyon yöneticisine gidiyor. Bakıyor hangi animasyonların çalışması gerekiyor. Ona göre çalıştırıyor arkadaşlar. Daha fazla da detay vermeyelim. O ayrı bir konu çünkü. Mesela oyunu şu an başlatırsam arkadaşlar yazı kendi kendine büyüyüp küçülecektir. Az önce yaptığım animasyondaki gibi. Bakın bu şekilde. Gayet güzel görünüyor. Siz yazının daha büyük olmasını isterseniz, daha küçük olmasını isterseniz ona göre animasyon kısmında az önce gösterdiğim gibi ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde. E, şu an başlatırsam karşımıza bir problem çıkacak. Başlattım. Bakın arkadaşlar, yazı oyun başlamasına rağmen ekranda duruyor. Onu halletmemiz gerekiyor. Bunu nerede yaparız? Yöneticide yaparız. Yönetici çünkü neydi? Oyunun başla, başlayış ve bitişlerinde e, objelerin açılıp kapanmasıyla alakalı işlemleri yönetici aracılığıyla yapıyordum. O zaman yönetici koduna gidelim. E, şurada mesela o, oradaki e, başlangıç yazısı. Başlangıç yazısını arkadaşlar ve buraya çağırabilirim. Başlangıç yazısı diyelim mesela. Burada onu tanımladık. E, oyunun başında zaten başlangıç yazısı çalışıyor. Şurada ne oluyor? Oyunun e, yani mouse tuşuna bastığımda oyun artık başlamış oluyor. Oyun başladıktan sonra bu yazının durmasının bir mantığı yok. Burada kapatmam lazım. Geldim. Başlanın altına yazmayalım arkadaşlar bunu. Çünkü en son bunu bildiriyorum. Ee, buraya geldim. Başlangıç yazısı. Başlangıç yazısı. Nokta. Set active dedim. İçeriye bunun kullanımını arkadaşlar e, zaten C Sharp kısmında bahsetmiştim. E, bir objeyi açıp kapatmak için set active kullanabiliriz. Mesela false dersem kapatır. True dersem objeyi açar eğer kapalıysa. Ne dedim? Oyun başladığında başlangıç yazısını kapat dedim arkadaşlar. Şimdi bir de böyle deneyelim. Başlatıyorum. Ama şu an hata verecek büyük ihtimalle arkadaşlar. Ee, şöyle geri gelelim. Çünkü yönetici kısmında başlangıç yazısını belirtmedim. Buradan başlangıç yazısını alıp buraya bırakıyorum. Şimdi çalışacaktır.
Bakın oyun başladı arkadaşlar. Yazı görünüyor güzel bir şekilde. Oyunu başlat dedim. Bakın oyun başladığı anda yazı kayboldu. Bu şekilde oyunumuzda oynamaya devam ediyoruz. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ee, bu derste o oyunun başlangıç kısmında e, animasyonlu bir yazı nasıl koyulur e, ve onun yok olması, ne zaman tekrar aktif olacağı gibi işlemleri inceledik. Yazılar ve yazıların animasyonları bu şekilde oluyormuş arkadaşlar. E, projeyi geliştirmeye önümüzdeki derslerde devam edeceğiz. Bu derslik bu kadardı. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.